İran'ın teknik arıza nedeniyle Türkiye'ye gelen doğalgazı kesmesinin ardından TİH İran kesintisini gerekçe göstererek ilk olarak fabrikaların doğalgaz kullanımını %40 oranında kısıtladı. Denizli Makine Sanayici İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Sarı, doğalgazla elektrikte yaşanan sıkıntıyı değerlendirdi.
Evet, biz makineciler olarak bizim enerjiyle ve doğalgaz kısıtlamasına girmiyoruz. O yüzden tabii OSB'lerdeki bazı firmalarımız, büyük enerji tüketen firmalarımız girdi. Tabii bunlar da ciddi bir şekilde üretimlerine etkisi oldu üretim anlamında. Tabii bunlarla ilgili bu enerji maliyetlerinin yükselmesi, enerjilerin de tabii doğalgazın da bizim ithal gelmesi, İran'dan kısıtlanması. Tabii bunlar ciddi etken ama tabii bununla ilgili de bizim daha önce de bir önerimiz olmuştu. Özellikle elektrikle ilgili tüm firmalara, Türkiye genelindeki üretim yapan firmalara demiştik ki bunları teşvikle ilgili özellikle her üretim yapan firmaya GES projelerini özenle, yani yönlendirelim. Bunlara hibe tarzı değil de çok uzun vadeli, çok uygun şartlarda krediler önererek firmalarımızın enerjilerini kendileri üretmelerini sağlayalım diye öneride bulunmuştuk. Birkaç sefer bunu basında önermiştik ama tabii bunlar olmadı, yapılmadı, destek de bulunmadı. Arkasından da bizim bir destekçimiz de olmadığı için bunlar fazla bir önem arz etmedi. Ama bu enerji sıkıntıları bugün veya bir ay sonra giderilebilir ama bu tamamen bitecek anlamına gelmesin. Çünkü bu enerji sıkıntıları artık bu dünyada ve ülkemizde yaşanacak. Bunun için bizim ülkemizin de coğrafi olarak güneş alması çok güzel, verimli bir güneş alıyoruz. Dört mevsimi yaşayabiliyoruz. O yüzden bu güneşi enerji haline getirmek, ülke üretimine katkı sağlamak, üreticilerimizin daha uygun şartlarda enerji üretmesi için GES projelerinin bir an önce devreye sokulması lazım. Bununla ilgili de sıkıntılar varsa giderilmesi gerekiyor. Tabii bu son yapılan kısıtlamalar Denizli sanayicisini ve Türkiye sanayicisini gerçekten çok sıkıntıya sokmuştur. Bu inşallah en kısa zamanda çözülür. Çözülmezse de bu firmalarımızın hem ekonomiksel olarak da sıkıntıya sokabilir. Tabii bu firmaların yatırımları var ve bu yatırımların da ödemeleri var. Bu ödemelerde fabrikalar çalışırsa, ihracat yaparsa, döviz gelirse ödemelerini yapabilecek. Bunlarla ilgili de ciddi sıkıntılar olur. Aynı zamanda istihdamda da Denizli Tekstil'de ciddi bir istihdam sağlayan bir sektörümüz. Bu sektörde bu konuda Kısa bir şekilde, kısa bir zamanda çözülmezse istihdam konusunda da ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. İnşallah bunu bir an önce çözülmesini niyet ediyor, yani arz ediyor.